Of. Ya şuraya var ya, bu yüzden gelmek istemiyorum. Şu adam yüzünden gelmek istemiyorum. Beklet biraz ısınsın gidersin yine. Gene iterim, bekle.
Tamam, istemiyorum, alabilirsiniz. Yani bunu da alır mısınız buradan lütfen?
Lan! Manyak herif!
Beyefendi masadan kalkar mısınız? Yeter artık yani, gerçekten sıkıldım yani bu durumdan. Kalkıp gideyim mi?
Sevgililer cüzdanı hem de uluslararası. Liberty Valentine International. Adama neler yapmışlar değil mi? Bakın bu elime benim geçer de ben şaka yapmaz mıyım? 1900 ne diyor? 14 Şubat 1974 tarihinde Paris'te imza edilen sözleşme uyarınca verilen uluslararası sevgili cüzdanı, uluslararası sevgili cüzdanı AŞK, İç İlişkiler Bakanlığı Aşk İşleri Genel Müdürlüğü, uluslararası sevgili cüzdanı. Yani birini beğendiğiniz zaman gidip ona aynı evlilik cüzdanında olduğu gibi. Bakın burada şey de yapmışlar. Siz söyleyin. Evlenme cüzdanındaki bir kadın erkeğin resmini de koymuşlar. Ve imza atıyorsunuz ve her yerde geçerli oluyor bütün dünyada. Ve <laughs> sevgilinizle aranıza bir sevgili sözleşmesi yapabiliyorsunuz. Sonunda maddeler de koyabiliyorsunuz. Bu işin şaka tarafı. Bunu ben görünce ne yaptım? Hemen aklıma bir sevgili şakası geldi. Biriyle sevgili olmam lazım. Bir kıza nasıl asılırsınız? Yani daha güzel konuşmak gerekirse hoşlanmış olduğunuz bir bayana nasıl yaklaşırsınız? Ama hiç tanımıyorsunuz. Bir kafeteryada tek ilk defa gördünüz ve ondan bir elektrik aldınız. Ve ona ne yapabilirsiniz? Yan masaya bir çiçek gönder diyemeyiz değil mi? Çok bariz. Eskiden de onlar. Ne yapmak lazım? Bir şekilde bir şeyi bahane edip iletişime geçmek için ondan bir şeyler yapmak lazım değil mi? Ama biz bunu abarttık. Ne yaptık? Kamera şakası haline çevirdik. Bakın ne yaptık. Lakabım Demir Mustafa. Pardon, adım Mustafa, lakabım Demir Rıfkı. Neymiş? Demir Rıfkı. Tır çekiyorum. Çek getiriyorum ve bakın sonra şakada neler oluyor. En çok hayal kırıklığına uğrayan bu şakada inanın ben oluyorum. Normal yanaşsaydım beni beğenir miydin? Doğru söyle. Düşmana denmez bu ya. Niye mi? Şakanın en sonunu dinleyin. Yani şaka yaptıktan sonra şakası diye bir dinleyin. Bana neler dedi. Orada ben dip yaptım abi. Bittim. Sana bakar mısın be?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana bir soğuk bir şey versene.
Tabii.
Bayanınkinden ver ya.
Fanta.
Kitap mı okuyorsunuz?
Evet.
Yani benimki de soru kitap zaten. Ben açıyorum, bazen bakıyorum sadece mesela, okumuyorum. Millet hava olsun diye ben okumuş gibi yapıyorum.
Okumazsanız bir anlama gelmez ama.
Efendim?
Okumazsanız bir anlamı olmaz.
Yani ben okumayı boş görüyorum ya.
Boş görüyorum.
Evet, o yüzden boş kafayım. Okusam kafam dolu olacak ama ben boş kafayı zor idare ediyorum. Dolu kafayı hiç idare edemem diye okumuyorum. Şaka yapıyorum. Tabii ki okuyorum. Ben de okuyorum. Yazarı kim?
Daha yeni aldım.
Ha, yeni alınca yazarını bilmiyorsunuz. Kitabı ortadan mı okuyorsunuz siz?
Hayır. Bazı yerlerini not alıyorum o yüzden sayfalarını.
Ha, ben hiçbir şey anlamadım sizden ama. Yani yazarını bilmeden okumadan not mu alıyorsunuz?
Hayır, bu benim çalışmam gereken bir kitap ve sayfalarını öğrendim. Oradan notlarını alıyorum sadece.
Ha, baş kitabı bu. Konu konu. Farklı farklı anladım. Anladım. Ben mesela Sokratesçiyim. Platon, Diyojen, Dostoy. O Tolstoy, Diyojen, Sokrates Baba. Ondan sonra okuyorum ya, ben bayağı okuyorum. Neyse, adım Mustafa Baba, Demir Mustafa derler bana. Lakabım Rıfkı, Demir Rıfkı. Buranın çocuğuyum ben. Ha, burada mı oturuyorsunuz?
Yok, burada oturmuyorum. Karşıdayım.
Ha.
Geçiyorum. Kuponu geçer normalde hani kamyonete göre kamyonet ve
Yalnızsın böyle. Arkadaşın yok mu?
Ya var ama ben çok fazla tercih etmiyorum görüşmeyi. Yani hepsiyle.
Erkeklerle mi, bayanlarla mı? Hepsiyle.
Genelde yalnızlığı tercih ediyorum.
Asosyal, tek mi?
Yo, var arkadaşlarım ama yalnız bazen yalnız kalmayı tercih ediyorum o yüzden.
Sokrates okudunuz mu daha önce?
Hayır, okumadım.
Platon?
Hayır.
Diyojen?
Telefon geldi. Ben müsaadenizi istiyorum.
Tolstoy?
Üzere.
Söylemediniz.
Wow.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle, sağ olun.
O zaman hiç okumadık desene siz.
Kitap okumuyorum ben genelde.
Ne okuyorsunuz?
Yani okumayı sevmiyorum, kitap okumayı.
Kitap okumayı sevmiyorsunuz.
Evet.
Yani mecburiyetten ders falan var galiba.
Evet, şu an mecburiyet.
Olur mu öyle şey, okumadığınız zaman çok şey kaybedersiniz.
Ya sevmiyorum. Dikkat eksikliğim var. Okuyamıyorum zaten.
Ha, dikkat eksikliği var. O dikkat etmek istemediğindendir. Yemeğe ne var abisi burada?
Buyurun.
Ne var yemeğe burada?
Tavuk şiş, kanat, ızgara, kebap, Adana, Urfa var.
Hepsi var ama. Sen bana Urfa ile Adana'yı birleştiren bir şey yap. Yani hem Urfa hem Adana karışık yap.
Yarım ondan yarım bundan.
Ha, yarım ondan yarım ondan.
Tabii.
Urfa Adana kardeştir diyelim. Dürümümüzü öyle yiyelim.
Tamam efendim.
Reşat gene ne oldu? Nasıl? Abi sen araban ne zaman çalıştık Reşat, sen bu kamyonu bana güvenerek mi aldın Allah aşkına ya? Bana güvenerek mi aldın abi kamyonu? Vurmuyor musun marşı hiç? Hiç mi vurmuyor? Onu vurdurmak lazım o zaman. Of. Ya şuraya var ya, bu yüzden gelmek istemiyorum. Şu adam yüzünden gelmek istemiyorum. Bir kere de araban çalışsın be adam ya. Kollarım ağrıyacak. İteceğim onu, kollarım ağrıyacak. Akşam hatun diyecek niye yorgunsun gene? Gel de anlat derdini. Sana yardımcı ol etmekten akşam hatunla sıkıntıya kalıyorum. Niye kolların ağrıyor? Niye halsizsin? Sağ ol abi. Biraz soluklanayım, yoruldum. Tamam, bekle. Canım ıslak mendil var mı? Bu mahalleli beni tanır. Lakabım Demir Mustafa. Ama aramızda kalsın, bana Rıfkı derler. Nasıl beni orada beğeniriz mi? Hani öyle itişlerimi falan, kaldırışlarımı falan. Etkilendiniz mi?
Ya şaşırtıcıydı sadece.
Neden şaşırtıcıydı?
Ya hiç daha önce görmedim bir <laughs> kamyon iten ya da çeken birisini.
İşte efendim bu hani bana has bir şey bu.
Yani normalde yapılamayan bir şey.
Sizce yapılabilir mi?
Yapılamaz.
Yani nasıl bir erkek olarak nasıl buldunuz beni? Güçlü ve ne? Ha?
Garip.
Ha? Garip derken?
Garip. Yani
Güçlü bir erkek olarak beni hani bir bayan olarak bak adam maşallah çok güçlü ve kaslı.
onu çekebiliyorsanız zaten güçlüsünüz demektir.
Evet, teşekkür ederim.
Anladım. Ben de sizi beğendim.
Ne açıdan?
Kitabı ortadan okuyorsunuz herhalde ondan.
Yani dediğim gibi derslerim olduğu için notlarımı almam lazım. Sadece arasında o kadar yani.
Ha, anladım. Anladım.
Okumuyorum.
Ama ben de etkilendim. Ben de etkilendim. Ben de etkilendim. Ama sanırım siz daha çok etkilendiniz. Kitaptan.
Kitaptan mı?
Ha.
Hayır. Etkilenmedim.
Ha.
Etkilenseydim okurdum büyük ihtimalle.
O zaman benden mi etkilendiniz? Hani o kamyonu kaldırmam, çekmem falan. Ha. Boşuna kas yapıyoruz abi. Gidiyoruz spor salonlarında çalışıyoruz, geliyoruz, al işte gene yok. Tırt. Para var, yok. Kas var, gene yok. Kitap okuyorum, gene yok. Param var, gene yok. Yok abi, yalnızım ben ya. Ben size bir kitap verebilir miyim? İnce.
Nedir?
Belki hoşlanırsınız.
Nedir?
Ama imza atmanız lazım bu kitabı başlamanız için. İnce kitap. 4 sayfa ama bayağı etkileneceksiniz. İnce bir kitap. Etkilenmeniz çok normal.
Ne?
Utandım.
Bu ne?
Bakabilirsiniz içine.
Ne bu, espri mi? Ne bu?
Hayır. Ne yazıyor ön tarafına?
Sevgi cüzdanı.
Evet. Hatta onun yanına bunu da verebilirim.
Şaka mı? Ne?
Hayır.
Ya bunu alın beyefendi yani. Anlamadım ben hiçbir şey. Bunu da alırsanız sevinirim masadan.
Size çiçek verdim.
Ya istemiyorum çiçek. Ya bu bitki zaten. Saksılı bitki bu direkt.
Buraya imza atsanız olmaz mı?
Ne ifade edecek?
Bakın buraya benim resmim, şuraya sizin resminiz de olacak. Sevgililer cüzdanı imza atacağız. Sevgili olacağız.
Bu böyle mi? Nasıl bu böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir muhabbeti yok.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Biz orada böyle yapıyoruz. Her şey resme.
Tamam, siz orada öyle yapın o zaman. Çiçek alırsanız burada öyle olmuyor.
Burada nasıl oluyor? Burada ne veriyorlar size? Ekmek arası balık mı veriyorlar?
Hayır. Bir şey vermek ya da almak gerekmiyor.
Ama bir bayana nazik davranmak lazım. Çiçek vermek lazım. Sevgililer cüzdanı.
Ama saksı değil, saksıyı alırsanız memnun olurum. O kadar.
Şu an o geçti elime.
Tamam, istemiyorum, alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Olmaz mı diyorsunuz? Zaten ben de seni istemiyorum ki. Şaka yaptım zaten ben.
Pardon, alabilir misiniz bunu? Masadan alabilir misiniz? Az önce tırı çekmeye giderken eşim diyordunuz. Evli değil misiniz?
Yo.
Eşim dediniz.
Vallahi billahi evli değilim.
Giderken eşim dediniz.
Kime dedim eşim?
Eşim evde işte belim ağrıyor sonra falan filan dediniz buradan giderken.
Ha o şey muhabbet. O muhabbet. O muydu sorun? <laughs> Öyle.
Yok yok, sorun değil. Hayır, gerçekten ben onu hatırlatmak için eğer öyle bir şey varsa dedim, gerek yok, istemiyorum.
Yok ki ben onun espri olsun diye gerçekten söyledim ya.
Tamam ama yine de istemiyorum.
Sürekli bana çektiriyor çünkü. Evli değilim.
Anladım, istemiyorum.
Bekarım.
Olabilir.
Anladım. Bunu ben yakıştı size yalnız.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Bekarım.
Anladım, istemiyorum.
Yakıştı size.
Yok, istemiyorum.
Buyurun imza atın.
Hayır, istemiyorum.
Bir imza.
İstemiyorum. Yani bunu alır mısınız buradan lütfen?
Bu çiçek size çok yakıştı ama.
Tamam, ben istemiyorum. Ayrıca çiçek değil o ağaç. Yani istemiyorum.
Size de bir şey beğendiremedim yani. O saksı, bu ağaç, bu gül, gül, bu gül.
Tamam, demek ki ben beğenmeyen bir insanım. Tamam, gül olabilir. Ben demek ki beğenmeyen bir insanım. Belki gül alerjim var, istemiyorum.
Beni beğenmiyorsunuz gülüm.
Beyefendi sizi de yani öyle bir şey yok. Ya beğenip beğenmeme diye bir durum yok zaten.
O zaman hani siz de benden hoşlandınız.
Yok, hayır, öyle bir şey olmadı.
Bir kıvılcım var.
Yani nazik olmaya çalışıyorum ama öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey hissetmiyorum.
Ben kötü bir şey yapmıyorum ki.
Hiçbir şey kıvılcım mıvılcım yok yani.
Ben kötü bir şey yapmıyorum ki zaten. Ben şu an sadece bir bayanı beğendim ama hem güçlüyüm, tır çekebiliyorum, çiçek getiriyorum.
Tamam, ben de istemediğimi söylüyorum. Olabilir. Evet. Olabilir.
Resmiyette sevgi cüzdanı yaptım. Size ne daha ne istiyorsunuz?
Bir şey istemiyorum.
Ama olmaz ki böyle, yalnız kalmayın.
Ben olmak istemiyorum. Yok.
Ben kıyamam size.
Yok, ben hayat işimi bulurum ileride. Gerek yok.
Efendim?
Ben hayat işimi bulurum. Gerek yok.
Bu evlilik cüzdanı değil ki, bu sevgili cüzdanı.
Olabilir.
Gene de mi olmaz?
Yok.
Fanta vereyim.
Yok, istemiyorum, ben içiyorum. Pardon. Ya bunu da alabilir misiniz?
İstersen beni de alsın.
Mümkünse alabilirim.
Lan! Manyak herif! Gözüm şişiyordu ya. Senin neyine lazım sevgili cüzdanı? Allah'ın gıcığı ya. Gözüm çıkıyor az daha ya. Tır ettim. Onu yaptım, Sokrates dedim, Platon dedim, Diyojen dedim, her şey dedim. Bir de hala gözüm çıkıyordu ya.
Bir şey oldu mu gözüme?
İzin aldınız mı?
Bir şey oldu mu gözüme?
İzin aldınız mı?
Kalkacağım, gözüme bir şey oldu mu?
Hayır olmamış. Kalkabilirsiniz.
Dikenler geçti ya gözüme.
Anladım.
Görmüyorum seni şu an.
Beyefendi masadan kalkar mısınız?
Bunda bulanıklık var. Var mı içinde bir şey?
Beyefendi kalkar mısınız?
Benim gözüm gitti.
Beni ilgilendirmez, bu sizin hatanızdı.
Sen bana.
Saksıyı siz getirdiniz.
Yani seni ben beğendim diye suç mu işledim?
Saksıyı getiren sizdiniz masaya.
Sen kim için getirdim?
Ben istemedim böyle bir şey, talep etmedim.
Nasıl yani o güzelliğinle beni al beni diye çağırıyorsun?
Hayır.
Niye burada süslenip püsleniyorsun?
İstediğim gibi giyinirim.
Niye? Çünkü biri seni beğensin diye.
Hayır.
Niye süsleniyorsun?
Seni beğenmek istesem çıkar gezerim zaten.
Niye saçını boyatıyorsun?
Kendim beğendiğim için.
Niye şık giyiniyorsun?
Kendim istediğim için.
Ama niye?
Canım istiyor.
Yakışıklı adam seni görsün baksın diye.
Hayır. İstemiyorum sizi.
Beni.
Evet sizi.
Sebep yok ki.
Beyefendi bak insanlar falan var. Gerçekten rezil oluruz. Kalkar mısınız masaya geçin?
Kalkayım. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Son bir şey kalkacağım gideceğim ya.
Hayır.
Kalkacağım gideceğim.
Edemezsiniz iyice.
Tam edemezsiniz derken son bir ricam var sizden.
Beyefendi yeter artık. Yani gerçekten sıkıldım yani bu durumdan. Kalkıp gideyim mi?
Tamam, çok özür dilerim. Bu kitapta bakın sizin gibi yapanlar için bakın sonunda ne yazıyor.
Kitap değil zaten.
Bakın ben gideyim. Okur musunuz bir mısra lütfen rica ediyorum.
Zaten elinizi yazmışsınız.
Rica ediyorum.
Buradan görebiliyorum. El yazısı o.
Tamam el yazısı. Lütfen yalvarıyorum okur musunuz? Yalvarıyorum ya.
Gidecek misiniz?
Gideceğim. Söz gideceğim.
Size yapılan kamera şakası.
Evet.
Gerçekten.
Evet gerçekten.
Ay sinir oldum ya gerçekten.
Ya, sen benim gibi adamı nasıl reddedersin arkadaş? Benim neyim var ya?
Ya ben şeye sinir oldum. Yani bir bayan tek oturamaz mı?
Efendim?
Yani buna sinirlendim. Hani direkt gelip bir hemen iletişime geçmeye çalışması sinirlendirdi biraz.
Diyorsun. Çok şey istiyorsunuz. Siz kızlar çok şey istiyorsunuz. Öyle yapsak olmuyor, böyle yapsak olmuyor. Şaka gerçeğe döndü ya. Neyse bak. Orada bir kameramız var. Kutu arkasında.
Nerede?
Şöyle bir el salsan yeterli.
Ha.
Bir de nerede vardı unuttum ben ya. Bir de o yanda var. Ha, bir de orada var. Görme şansı yok senin. <laughs> El sallama yeterli. Kusura bakma rahatsız ettim seni.
Ya estağfurullah yani <laughs> öyle problem yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hep bizden zaten. Arkadaşlar dağılabilirsiniz. Bunlar hep bizden zaten. <laughs> Yani burada yabancı yok. Herkes bizden. Hakikaten ben şunu merak ettim. Bir bayan olarak bir erkek gelip size böyle bir şey dediği zaman rahatsız olur musunuz?
Ya ben reddettikten sonra ısrar ediyorsa evet olurum.
Ama siz bayanlarda şu vardır. Reddetmek demek önce bir kabul etmek diye bir sözünüz var ya. Böyle çok meşhur.
Ya ama o belli ederiz eğer ben sevdik belli eder.
Hani istemiyorum ama falan. Bir vücut dili var ondan da.
Evet, belli olurdu yani. Evet.
Demek ki gerçekten ben hakikaten gelip neydi isim?
Başak.
Başak Hanım'a demek ki böyle bir şey söyleyeyim. Bu şekilde askıntı olduğum için rahatsız olduğum var, bir de o var. Normal yanaşsaydım beni beğenir miydin? Doğru söyle.
Yok.
Vallahi be.
Düşmana denmez bu ya. Ya bunu nasıl yayınlayacağız biz şimdi? Şşt! Kameraman Mehmet. O kabinde mi çıkar? Gerçekte de olsaydı diyor. Ama böyle yaklaşmayacaktım. Normal yaklaşacaktım.
Yok olmaz.
Gene ben olmaz mıydım?
Ya sizle alakası yok. Genel olarak yok, hiç kimseyle.
Kim yan komşuyla mı alakası var? Ha benimle alakası mı? Öyle kandırayım kendimi. Öyle kandırayım kendimi. Nasıl? Siz kaybeder misiniz? Tüh, istemiyorum.
Sağlık olsun.
<laughs> Neyse onu da görmüş olduk ama şu an ben fena dip yaptım ve moralim fena bozuldu. Harbi diyorum bu şaka sanki kendime yapılmış gibi hissediyorum. <laughs> Fena moralim bozuldu. Böldüm bu arada, kusura bakmayın.
Önemli değil. Sağ ol.
Biraz sağlamsınız. Tekrar özür dilerim, rahatsız ettik.
Önemli değil.
Kusura bakmayın. Bir böyle tekrar.